Merhaba, şimdi yola çıkacağım. Aracıma bindim ve camdaki yansımaları görüyorsunuz. Bunlar torpido olduğu gibi cama yansıyor. Bunun önlenmesinin bir yolu var. Hem torpidonun ısınmasını, hem tozlanmasını, hem de çatlamasını ve kırılmasını engelleyen bir sistem geliştirdik. Islak nemli bir bezle önce torpidomuzu güzelce bir siliyoruz. Sonra çift taraflı, üstü cırt olan bantlarımızı torpidonun üzerine yapıştırıyoruz. Bunlar torpidoya hiçbir zarar vermeyen, yapıştığı gibi sonradan da çıkartılabilen bir malzemeden yapılmıştır. Ve torpido halımızı üzerine yerleştiriyoruz. Şu anda yine aynı hava, güneş olmasına rağmen bakın yansıma kalmadı. Bu arada burada speaker deliklerine yer bırakılmış, havalandırma delikleri ve tam her araç tipine uygun, her araç için özel üretim yapıyoruz. A3D Koruma torpido halıları üretiminde bir marka. Kendinizi ve aracınızı güneşten koruyun. Aracınıza aynı zamanda şık bir görüntü kazandırın. A3D Korumayı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.